Kış mevsimi yaklaşırken koronavirüs yanında mevsimsel grip ve nezle gibi hastalıklar da görülmeye başladı.
Astım atakları, K O A H atakları, bronşiyolitler gibi birçok hastalığı da aslında gündemimizden düşürmüştü. Şimdi bu sene tekrar viral enfeksiyonları bıraktığımız yerden geri aldık.
Artışta maske, mesafe ve hijyen kurallarına geçtiğimiz yıla nazaran daha az uyulmasının büyük etkisi var.
Böyle olunca da biz şu an hem koronavirüs hem de diğer enfeksiyonların baskısı altında yoğun aciller, yoğun çocuk aciller ve yoğun servislerle karşı karşıyayız. Maske bütün koronavirüsün bütün varyantlarına etkili olduğu gibi bütün üst solunum yolu enfeksiyonlarına etkili. Tekrar bu maske konusundaki uyumumuzu maksimum düzeye çekersek kötü gidişatı durdurmak elimizde ve bu imkana sahibiz.
Uzmanlar üst solunum yolu enfeksiyonlarıyla Covid semptomlarının birbirlerine çok benzediğini vurguluyorlar. Bu yüzden hastalardan mutlaka test yaptırmalarını istiyorlar.
Tabii ikisinin ayrımını yapmak zor olduğu için yakınımızı ve çevremizi onlara olabilecek şeyleri de düşündüğümüz için test yaptıracağız. P C R testi. Bu da şu an her yerde rahatlıkla yaptırılabiliyor.
Koronavirüs vakalarının ise yarısını artık gençler oluşturuyor. Bunun nedeni de bu yaş grubunda aşılama oranlarının düşük olması.
Öğrencilerimizin bir an evvel aşı olmalarını istirham ediyoruz. Çünkü hem kendi geleceklerini sağlık anlamında garantiye alacaklar.